Hepinize selam. Bugün yılın ilk videosuyla karşınızdayım. Ve o yüzden yılbaşı temalı Miss Fortune kostümümle geldim. Temamıza en çok uyan bu. Umarım hepiniz için güzel bir yıl olur. Yılın sonundaki rakam değişince bizim de bir değişime ihtiyacımız varmış gibi hissediyoruz. Ama en önemlisi bence psikolojimizi bozmamak. Çünkü böyle bir dönemde... Ay. Aslında bugün biraz psikolojimizi nasıl sağlam tutarız konuşarak bir yandan da Miss Fortune'la chill chill oyun oynayarak videomuzu yapabiliriz. Benim supportum yaklaşmıyor tabii ki. Neyse, minyon kaybedeceğiz mecbur. O kadar uzun zamandır Miss Fortune oynamadık ki. Evet, dodge da atamıyoruz. Elimiz Miss Fortune'a karşı biraz soğuk.
Sorun değil.
İki oldular, yaklaşmayacağım. Tamam, şunları alalım.
Beni idare edebileceğinden emin misin?
Shaco geliyor. Zaten e, Jinx'e karşı minyon almak zormuş.
Kendine fazla.
Miss Fortune oynarken. Pek bir şey yapamadık. Hiç yetenek tuttu mu? Tuttu da. Ölecekler abi. Shaco ne yapıyor? Canım yok. Bence yeni yıldan en büyük beklentimiz psikolojimizi bozmadan güzel bir yıl geçirmek olabilir. Bunun sebebi de insanların bizden çok fazla beklentileri olması. İnsanların beklentisini ister istemez kafamıza takabiliyoruz. Hop. Ama bence ailemiz dışında çok fazla insanların yorum yapması doğru değil. Ve ben zaten bunları biraz art niyetli buluyorum. Kimisi belli bir konuma gelmiş oluyor ama bunu yaşayabilmek için insanlara üstünlük kurmaya çalışıyorlar.
Gözlerinde tehlike var. Hoşuma gitti.
Base attı Jinx. Nunu geldi. Neyse, Jinx gelecek. Çok güzel tuttu da orası benim için riskli.
Yaptığımı biliyorum.
Ups.
Namlularım alev alev.
Çok iyi. Bak bu sefer takip edebildim. Güzel oldu. Güzel bir konuma gelmiş insanlar bir zaman sonra sizin üzerinizden o ego tatminini yapmaya çalışıyor olabiliyor. Kimisi kendi başına gelmiş olabilir, gerçekten başarılı olabilir. Kimisi birilerinin yardımıyla gelmiş olabilir. Sizden üstün hissetmek istiyorlar. Hissediyorlar zaten. Bunu biraz size hissettirmeyi seviyorlar. Bir de bence kıskançlık biraz illa karşındaki insanın bir şeyde iyi olmasıyla alakalı değil. Olma ihtimali dahi.
Deme iyi olur.
Şöyle biraz çıkalım. <laughs> Olma ihtimali dahi insanları sinir ediyor. Tamam. Karakterim sıkıştı. Tüh. Minyon yok. İrelia geldi.
Gözlerinde tehlike var. Hoşuma gitti.
Ben illa o arabayı alacağım. Şey var. E, bariyerimiz var. Tamam. Ben çıkıyorum. Bu arada ejder gidiyor. Jinx çok kötü konumda kaldı. Gelmeye çalışıyorum da çok slow yedim. Gelemem. Irelia da gelebilir. Bu konuda bir diğer insan tiplemesi de şöyle oluyor. Bir şeyler başaramamış olan insanlar, yani aslında belki başarılılar kendi çaplarında ama kendi başarı standartlarını aşamadıklarını düşündükleri için karşı tarafın yetersizliğinden bahsederek kendilerini iyi hissetmeye çalışıyorlar. Bana yardım. Bariyerim var. Tamam. Aslında ultiyle alabilirdim. Ben pushlayabiliyorum.
Gözlerinde tehlike var. Hoşuma gitti.
Sen bir de git artık. Her şeyi aldın zaten, bir de kuleye çöküyor. Yani aslında burası şu anda Silver Gold Elo. T R'de biraz chill yapalım dedim. Bir de kostümüm sadece bu şeyde var. Neyse onları alabildim. Allah'tan Morgana'mız düşünceli davranıp mid'e gitmiş. Kendimizi aslında bu insanların içerisinde fark etmeden bulabiliyoruz. Hatta onların kötü niyetli olduğunu bile bazen anlamıyoruz. Ama bence bizi yetersiz ve kötü hissettiren çoğu söylem, yakınlarımız dışında özellikle biraz kötü niyetli. Herkes böyledir demiyorum tabii ki. Hop, iki v bir miyiz? Bir türlü kaçamıyorum şu W'dan. Güzel. Burada biri olabilir.
Beni idare edebileceğinden emin misin?
Ben çıktım. Farm alacağım.
Git artık koridoruna. <laughs> Gerçekten Twisted Fate bizim için güzel işler çıkardı. Eşya satın alımını bozdum galiba ayakkabı alarak direkt. Neyse. bin üç yüz tekrar yaparız. Bir tur daha pushlayıp dönelim. Ondan sonra itemimizi tamamlayalım bence. İşte yeni yılda bunlara, bu insanlara çok fazla takılmamak gerekiyor. Bunları hatırlatmamız gerekiyor. Yani bu bizim sorunumuz değil, biraz insanların kendi sorunu. Bence bu şekilde düşünmemiz gerekiyor. Geldim bu arada. Tamam. Güzel, o da alsın. Hiç sorun değil. Eline sağlık Morgana'nın. Direkt itemimiz bitti bu arada. Düzelttik diye düşünüyorum. Bu dönemin en büyük sıkıntısının bu olduğunu analiz ettim ben. Dolayısıyla kendimizi üretken hissedemiyoruz veya bir şeyler yaparken başarısız olma korkumuz var. Ama bu insanlar art niyetli veya art niyetsiz bilmiyorum, bizi rahatsız edebiliyor. Bunlara aldırış etmememiz gerektiğini düşünüyorum. Bu şekilde daha sağlıklı bir yıl geçiririz diye düşünüyorum. Ben şunu oynayacağım. Öldü. Çalabilecek bir şeyim de yok.
Beni idare edebileceğinden emin misin?
Kaçıyor hemen. <laughs> Elim o kadar soğuk ki ama şey olarak soğuk yani. Üşüme anlamı. İrelia ile fightlayabilir miyiz? Adamı öldürtmeyelim. Adamı öldürttük ya. Neyse zaten kafasına Jinx ultisi yiyecekmiş. Ben Morgana o kadar şey yapar mı diye düşünmedim. Tuttu. Vallahi eline sağlık de. Şaka ona kolsuz falan diyordu oyun başında. Galiba riske atmamak için bırakacağız burayı mı? Ben buraya aldım, çıkıyorum. Çünkü mana kalmadı. Ay.
Hiçbir şey yapamam. Morgana belki stunlarsa dedim. O da stunlayamadı. Sıkıntı yok. İleriye öldük bir tur. Çok oyalandık ama bu süreçte Twisted Fate mid'e almış oldu. Karşısında da on iki level bir Yorick geldi. Aslında Twisted Fate biraz level'da geri kalmış. O alsın, ben mid'e gidiyorum. Aslında benim çoktan mid'e gitmem gerekiyordu sanırım. Bence gençler olarak şikayetlenmekte çok haklı olduğumuz şeyler var. Biraz şöyle yapıyoruz. Umutsuzluğa kapılıyoruz ve hedeflerimiz, isteklerimiz uğruna bir şeyler yapmayı bıraktığımız oluyor. Geldim geldim. O kadar yavaş vuruyoruz ki. Siz onları tutarsanız eğer ultim var.
Beni idare edebileceğinden emin misin?
Yaklaşmayın. Geliyorum ona da. Oha, iyi cesaret. Neyse sen oraya git o zaman. Ben bota gideyim. Şimdi herkes A noktasından C noktasına gitmek istiyor. Sonra umutsuzluğa kapılıp denemiyoruz. Ve biz kafamızı kaldırdığımızda insanlar bir anda B noktasına gitmiş oluyor. Biz hiç çabalamadığımız için A'da kalıyoruz. Ve sonra kendimizi geride kalmış hissediyoruz. Halbuki onlar da kendi çaplarında, kendi yapabilecekleri şeyde ilerlediler. Biz şikayet ettik ve kaldık. Vur, vur.
Bu işin sonu iyi olacak.
Help. Ah, ölmedi. Neyse, Twisted Fate ultiledi. Bence çok güzel yere ultilemiş. Buradan da Irelia gelecekmiş.
Adaların harabeleri üzerine çökecek. Kutsal dağın laneti.
Hadi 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 hadi. Öldü. <laughs> Bizimkiler de botta uğraşıyor. Oyun ne kadar hızlı bitiyor. Ufak bir yanlış hareketle bütün kuleyi verdik.
Hoşuma gitti.
Morgana Brand'le kapışıyor. Ve Morgana kaybetti. Kafamıza bir Nunu atlamasın. Bu arada ben bir sene önce yine böyle bir video çekmiştim. Öldük. YouTube'a yeni başladığım zamanlar yine böyle aynı kostümle aynı hesapta oyun oynamıştım. Yılbaşı temalı kostümüm var diye. Bu bir gelenek oldu bende artık. Bunu tekrar yaptım. Ve o maçta da Nunu vardı. Beni hiç oynatmamıştı. Bu maçta da Nunu var. Ama tabii beni şu an oynatmayan Irelia. Tamam. E, yemedik.
Tamam. Botta fightlamak yerine midde kule de açabiliriz. Ama Nunu geldi. E, ejder geliyor. Ben de ejder için önce bir base atıp geleyim.
Emin misin?
Geldim girdim. Geliyor ama Nunu geliyor. Olsun. Ulti basarız biz de. <laughs> Yaklaştırmadık. İmdat. Blok yedi. Benim hızım biraz aldatıcı olabilir. Yalnız Nunu'nun cesedinden korktum bir an. Yeter be. <laughs> Jinx'in çektiği gerçekten. Bir de aldınız rahat. İki kişi bot da zaten. Çok iyi ulti. Girsek mi ya? Nunu doğmuş gerçi. Twisted'ın bota gitmesi daha iyi olurdu. Hello. Beni neredeyse öldürecek. Kalır o sana. Bana kaldı, iyi. Şimdi bir anda ultisi gelir, ultisi dönmüştür falan. Ben direkt saldım onu. Evet, kendine fazla güvenme. Miss Fortune ablamız da söylüyor bak. Orası çok tehlikeli. Adamı sıkıştırdı oraya. <laughs> Çok iyi. Hadi girelim artık. Keşke ultim olsa. Niye? Shaco'nun kutularını kullanmaya çalıştım. Nedense şey olmadı. Bence çıkın. Jinx hiç oyun oynayamadı. Ve Irelia da ölecek neredeyse. Malzahar da çok güçlüymüş. O dediğin o kadar doğru ki Shaco. Baronlar ölmeyin ama bunlar ölecek gibi durmuyorlar. Ultisi var mı? Oo, daha ultisi var. Bas ulti. İşte bu. Ama öldü. Şimdi insanların negatif söylemlerinin kendileriyle alakalı olduğunu düşüneceğiz ve haklı olduğumuz konularda şikayetlerimizi dile getireceğiz. Peşini bırakmayacağız ama yapmak istediğimiz şeylere de bunu bahane etmeyeceğiz. Yapmaya devam edeceğiz. Başarı kişiye bağlı bir şey. Herkesin kendisine göre başarıları değişebiliyor. Bekleme beni.
Kaç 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 kaç. Ölmedi. O öldü ya. <laughs> Bunu da indirdik mideye. Bu kahpelik ama.
Bu işin sonu iyi olacak.
Twisted'la beraber topu açalım.
Ne yaptığımı biliyorum.
Vay be. <laughs> Oh, muhtemelen hasar patlaması benden çıkmadı ama bana kaldı ve çok güzel göründü.
Bu işin sonu iyi olacak.
Bu işin sonu hiç iyi olmayacak, ben sana söyleyeyim. Ah, yanlış yere dodge'ladım. Valla bu işin iyi olmayacağına ben o kadar emindim ki. Minyonların içine girmesi lazım. Öldü. <laughs> Tüh, yetmedi. Neyse, bir süre rahatız. Onunla hiç uğraşılmaz. Ve cici. Ve böylelikle iki bin yirmi altının ilk winini almış oldum. Yeni yıl için size dileyebileceğim bütün dilekleri diliyorum. Siz içinden ihtiyacınız olanı seçin, alın. Bence en önemlisi hem mental hem de bedensel sağlığımızı koruyabilmemiz. Bence yaptığımız işlere devam edip kendimizi de riske atmayacak şekilde adım atmaya devam etmeliyiz. Geçtiğimiz yıl boyunca beni izleyen herkese çok teşekkür ederim. Yoruma gelen herkesi hatırlıyorum zaten. O zaman nice senelere diyelim ve bir sonraki videoda görüşürüz.
Kapat lan bilgisayarı.